Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda yeni bir seri başlatıyoruz aslında. Bu seri dil pratiği yapmak üzerine kurulu bir e, seri olacak. Sanal Kolejim Language Fix Program adı altında bir e, program oluşturduk. Namı değer Meet Fix, Meet Fun da diyorum ben buna. Yani e, onarmak için toplanalım ve eğlenmek için toplanalım gibi bir anlamı oluyor aslında. Dil paylaşımını ben bu şekilde değerlendiriyorum. Bu kapsamda çok fazla uzatmadan konuya gireceğim. Ee, İngilizce, Almanca, Arapça ve Portekizceyi eş zamanlı her gün tekrar etmek kaydıyla e, yazarak e, geliştireceğiz. Belli kalıplar üzerinden. Ben hani bu kalıpları e, günlük aklıma geldiği şekilde yazıyorum. Mesela bugünkü belirlediğimiz kalıplarda eve geldim, iş yerine geldim, evden çıktım, iş yerinden çıktım, okula gittim cümlelerinin dört dildeki tercümelerini, buradaki kullandığımız kelimeleri de tek tek oluşturup bir tablo şeklinde hani bunları e, ezberlemeye yönelik bir sistem. Yani daha çok konuşmaya dayalı bir e, dil pratiği e, sistemi kurmayı hedefliyorum. Bu kapsamda hani dediğim gibi bugün ilk gün olacak. Umarım keyif alırsınız. Umarım verimli olur. Ee, bunun için uğraşıyorum. Şimdi dilerseniz başlayalım. Şimdi dediğim gibi isterseniz bu Türkçe söyleyeceğim cümleleri bir kenara not almanızı isteyeceğim sizden. Bunlar sırasıyla eve geldim, iş yerine geldim, evden çıktım, iş yerinden çıktım, okula gittim. Bu cümleler, buradaki geçen bütün kelimeler de bugünkü kelimelerimiz olacak. Her gün bu seriye video yüklemeyi planlıyorum. Ee, yani umarım yapabilirim. Aksi bir durum olma takdirde, yoksa düzenli olarak devam edeceğim yani bu seriye. Hem ben de dil pratiğimi geliştirmek istiyorum. Ee, umarım ortaya güzel bir sonuç çıkar. Ee, başlayalım. Şimdi İngilizce'de eve geldim kelimesinin sırasıyla hepsini tek tek söyleyeceğim. Hatta şöyle yapalım. Bir saniye. Şöyle almamız daha doğru olur. Bir dakika şuradan. ChatGPT'yi kullanıyorum bu arada bunu yaparken. Şurayı bir silelim. Şöyle yapalım.
Hı. Bir dakika. Tamam, şöyle olsun ya. Evet. Eve geldim. I came home. I ben demek. Came geldim demek. Home ev demek zaten bildiğiniz üzere. Eve geldim. İngilizcesi kolay. Almanca'da Ich bin nach Hause gekommen. Ich bin nach Haus gekommen. Ich bin nach Haus gekommen. Bunu tekrardan Almancasını da okutturabiliriz. Ee, ich ben demek, bin oldum perfect yapısı olarak geçiyor. Nach e a yönelme anlamı katıyor. Haus ev demek, gekommen geldim demek. Arapça, Arapçayı ben genelde Latin alfabesiyle e, okuma taraftarıyım. Sadece zaten speaking'e dayalı. Jittu ila el menzil. Jittu ila el menzil. Eve geldim. Jittu geldim. İla yönelme. El menzil ev demek. Portekizce Eu vim para casa. Eu vim para casa. Eu vim para casa. Hızlı okuyalım. Eu vim para casa. Eu ben, vim geldim, para yönelme, casa ev. İş yerine geldim. Şimdi ikinci kelimeye geçiyoruz. İş yerine geldim de I came to work. I ben, came geldim, to e a yönelme, work iş yeri. Almanca Ich bin zur Arbeit gekommen. Ich bin zur Arbeit gekommen. Direkt okunuyor. Yani Almancası e, basit. Gördüğümüz Türkçe Latin karakterini aynen okuyarak e, söyleyebiliriz. Ich bin zur Arbeit gekommen. Ich ben. Bin oldum. Zur yönelme eki. Er, Arbeit iş, Arbeit iş, gekommen geldim. Şimdi e, bir önceki kelimeden hatırlayacaksak Arapçaya geçtiğimizde jittu geldim demekti. İş yerine geldim diyeceğiz. El amel. El amel e, iş anlamında, işe geldim. El amel. Jittu ila el amel. Jittu ila el amel. E, ila yönelme, el amel iş. Şimdi bu kelimeleri sık sık biz tekrar ettiğimiz zaman bir zaman sonra belki otuzuncu gün, belki ellinci gün farklı kelimeleri bu şekilde kullandıkça biz cümle kurduğumuzu fark edeceğiz. Yani benim hedefim de bu zaten. Ben konuşmaya yönelik geliştirmeyi planlıyorum. Umarım dediğim gibi bu şekilde sizler de gün gün not alırsanız e, güzel bir sonuç ortaya çıkacağına inanıyorum yani. Portekizcesine geçelim. Eu vim para e trabalho.
Bunu tekrardan bir okutmak istiyorum ben aslında. Şöyle alalım. Hani yanlışlık yapmamak adına. Translate diyelim.
Eu vim para o trabalho.
Trabalho. Trabalho. Eu vim para o trabalho.
Eu vim para o trabalho.
Eu vim para trabalho. Eu vim para trabalho. Evet. Tamam. Eu ben, vim geldim. Para yönelme. O belirli bir artikel. Yani erkeği işaret ediyor. Trabalho iş. Eu vim para o trabalho. İşe geldim anlamında. Diyelim evden çıktım. Şimdi ikinci e, kelimemiz evden çıktım. Zaten her gün beş kelime üzerinde, beş cümle üzerinde ve bunu oluşturan kelimeler üzerinden ilerleyeceğiz. beş cümle, beş cümle her gün üzerine koyarak ilerleyeceğiz. Evden çıktım. I left home. I ben. Left çıktım. Home ev. Almanca Ich bin von zu Haus gegangen. Ich ben, bin oldum. Perfect yapısı. Von dendan. Zu burada ev anlamında. Muhtemelen belirli bir artikel e, burada kullanımı. House ev. Gegangen çıktım gittim. Arapça Haracatu min el menzil. Haracatu min el menzil. Haracatu min el menzil. Haracatu çıktım. Min dendan, el menzil ev. Portekizce Eu saí de casa. Eu saí de casa. Tekrardan okunuşuna bakalım. Eu saí, eu saí de casa.
Eu saí de casa.
Eu saí,
Eu saí de casa.
eu saí de casa. Eu saí de. Şu, şu C gibi okunuyormuş. D değil. Onu revize edelim. Eu saí, eu saí de casa.
Eu saí de casa.
Eu saí de casa. Saí de. Eu saí de casa. Eu, hatta buraya da düzeltelim. Okunuşu, okunuşu. Eu saí de casa. Güzel. Eu ben, saí çıktım. C dendan anlamına geliyor. Yani D diye yazılıyor ama C diye okunuyor anladığım kadarıyla. Casa ev. İş yerinden çıktım. I left work. I ben, left çıktım. Work iş yeri.
Ich bin von der Arbeit gegangen. Ich ben, bin oldum, von dendan yapısı. Yine der dişi belirli artikel. Ee, bu erkek olsaydı ne olurdu acaba? Ona bir bakmak lazım. Bir sonraki dersimizin konusu da o olsun. Arapça Haracatu min el amel. Haracatu çıkmak demekti. Min dendan. El amel. Haracatu minel amel. Haracatu min el amel. Haracatu min el amel. Portekizce. Bunun okunmuş, okunuşuna bir daha bakalım. Çünkü farklılık gösterebiliyor Portekizce'de.
Eu saí do trabalho.
Eu saí do trabalho. Trabalho. Aynen. Eu saí do trabalho. Eu saí do trabalho. Güzel. Okunduğu gibi aslında. Eu ben, saí çıktım. Do, dendan. Trabalho, iş. Eu saí do trabalho. Eu saí do trabalho. İşten çıktım. İş yerinden çıktım. Son cümlemizde okula gittim. I went to school. I ben, went gittim. To, e a yönelme, school okul. Almancası Ich bin zur Schule gegangen. Ich bin zur Schule gegangen. Ich ben, bin oldum. Zur, e a yönelme, Schule okul, gegangen gittim. Arapçası Dıhabtu Dıhabtu ila el medrese. Tekrar okunuşuna bir bakayım hatırlama babında. Bir saniye. Dabbatu da olabilir de bir bakalım ona. Arapça şurada vardı, evet.
D H
Dıhabtu ila el medrese. İla el medrese. Heh, şimdi oldu. Dıhabtu. Heh, dıhabtu. Doğru söylemişiz. Dıhabtu ila medrese. Okula gittim. Dıhabtu gitmek. İla yönelme. El medrese okul. Şimdi bizim öğrendiğimiz bugünkü kelimeler ev, okul, iş yeri, geldim, çıktım, Ee, bir de ne öğrendik biz? İş yeri geldim, çıktım, gittim. Heh, evet. Bunları öğrenmiş olduk. Bunları en son tekrardan tekrar edeceğiz. Ee, Portekizce'de de eu fui para escola. Eu, eu fui para escola. Tekrardan bir okunuşunu teyit ediyorum.
Eu fui para a escola.
Eu fui, fui biraz uzatıyoruz. Eu fui para escola. Para escola.
Eu fui para a escola.
Eu, eu fui para escola. Güzel. Bugünkü çalışmamız bu kadardı. Ee, şimdi öğrendiklerimizi kısaca bir tekrar edelim. Ev kelimesine tekrar bakıyoruz. İngilizce'de house demek. Ev, ev home ya da ev house da olabilir. İngilizce'de zaten şey yok. Almanca'da Hause. Ee, el menzil Arapçası, casa Portekizcesi. Gelmek, come, came, gekommen Almancası, jittu Arapçası, vim Portekizcesi. İş yeri, work İngilizce, Arbeit Almanca, el amel Arapça, trabalho, trabalho Portekizcesi. Çıkmak, left İngilizcesi, gegangen Almancası, Arapçası, harajatu, harajatu Arapçası, Portekizcesi, sai, e, okul, school İngilizce, Schule Almanca, el medrese Arapçası, Escola Portekizcesi. Son olarak da gitmek, went. Tekrar Almanca'da gegangen olarak kullanılıyor. Çıkmak, gitmek aynı kullanılıyor. Dabbetü, dıhabbetü, dıhabbetü Arapçası, fui Portekizcesi. Buradan zaten tekrardan kontrol de edebiliriz. Zaten bütün dokümanları da ek olarak paylaşacağım. Ee, umarım verimli bir ders geçer. Yarın görüşmek üzere.